Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videom YKS sınavı hakkında olacak. Bildiğiniz gibi önceki videolarım Koç Üniversitesi hakkındaydı. Çünkü bildiğiniz gibi okul başladı ve birkaç Koç Üniversitesi'ni tanıtan, yani buradaki ilk haftamı falan tanıtan videolar çektim. Ama bunda size YKS hakkında taktikler vereceğim. Böyle kısa ve öz taktikler olacak bunlar. Ve umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi size video boyunca taktik vereceğim ama bazı taktikler soru cevap şeklinde olacak. Siz de zaten video gidişatında anlarsınız bunu. Bu bilgisayardan da bahsedeceğim şeyleri not ettim. Onlara bakıyor olacağım bu sırada. O yüzden direkt akılda bence özellikle şu zamanlarda en çok olan soruyla başlayalım. YKS sınavı için, yani özellikle TYT'de nasıl hızlanacağız? Yani süremiz yetecek mi? Şu an süre sıkıntısı çekiyorum. Gelecekte bu sıkıntı geçecek mi? İlk olarak şunu söyleyeyim, ben de süre sıkıntısı çekiyordum. O yüzden sizin bulunduğunuz yerde ben de bulundum ama zaman geçtikçe yani sınavı çözme sürem iyice azaldı. Yani sınavı çözme hızım arttı arkadaşlar. O yüzden size kendimi nasıl geliştirdiğimden kısaca bahsedeyim. İlk olarak şunu söyleyeyim. TYT'de hani vaktiniz 135 dakika. Yarım saat artmayacak. Hani 2 sene önce, yani bizim senemizde yarım saat artmıştı ama sizde artmayacak artık. Çünkü bir senelik bir şeydi ve Covid'in çıkmasından dolayıydı. O yüzden siz 135 dakikaya göre hazırlanacaksınız. Ve şunu söyleyeyim, ben de 135 dakika göre hazırlandım bu arada. Matematikte ben kendime 1 saat ayırıyordum. Mesela hani normalde bir soru 1 dakika gibi düşünülebiliyor TYT'de ama matematikte bir soru 1 dakika olmuyor. Ve belki matematikte hani 1 saat çoğunuza kısa bir süre gibi gelebilir. Geçen sene konuştuğum insanları düşününce aslında evet, matematikte 1 saat iyi bir süre. Eğer siz matematikte 1 saati geçiyorsanız, çözüm süreniz 1 saati geçiyorsa matematikte süreye odaklanmanız lazım ve matematik çözümünüzü hızlandırmanız lazım arkadaşlar. Ama atıyorum bazı derece öğrencileri şey diye düşünebiliyor. Ben matematiği bir saatte çözüyorum, o yüzden bu çok uzun bir süre. Daha kısa sürede çözmeliyim. Hani tabii ki daha kısa sürede çözebilirsiniz ama bir saat bence matematik için ayrılabilecek bir süre. Gelelim Türkçe'ye. Türkçeyi mümkünse yani 40 dakikayı aşmayacak bir şekilde çözmeniz lazım. Eğer süreniz 40 dakikayı aşıyorsa, ki aşıyordur, yani benim aşıyordu. Yani sizin aşmıyorsa 40 dakikayı güzel bir şey bayağı. Benim aşıyordu şahsen. Soru çözdükçe, paragraf sorusu özellikle çözdükçe bu süre azalacak. Çünkü paragraf sorusu çözdükçe artık hani daha hızlı okumaya başlayacaksınız. Okuduğunuz şeyi daha hızlı anlamlandırmaya ve şıklarda daha hızlı bulmaya başlayacaksınız. O yüzden ne kadar soru çözerseniz o kadar hızlanacak ve hızlı okumada çalışabilirsiniz. Dediğim gibi önceki, yani geçen seneki videolarımda söylemiştim. Hızlı okumada çalışabilirsiniz. O hani okuma hızınızı biraz arttırıyor. Bu diğer derslerde de işinize yarar. Sosyal ve fende de mümkün olduğunca indirmeye çalışın sürenizi ki bence asıl farkı yaratan sosyal ve fen oluyor. Çünkü sosyal ve feni hızlı çözerseniz, hızlı ve doğru bu arada. Sosyal ve feni hızlı ve doğru çözerseniz diğer derslere daha fazla vaktiniz kalır ve genel olarak netleriniz artar. O yüzden sosyal ve fende nasıl hızlanabiliriz diye soruyorsanız onun cevabı bol bol konu çalışmak. Çünkü konuyu bilince direkt yukarıdaki şeyi okuyorsun, senden istediğini anlıyorsun ve şıklarda işaretliyorsun. Sosyal ve fen bu şekilde. O yüzden onlara konu bazında özen gösterirseniz zaten sınavı çözme hızınız da artar, netleriniz de artar. Şimdi gelelim ikinci soruya. Şu an deneme çözmeli miyiz? Ne kadar deneme çözmeliyiz? Haftada 2-3 deneme çözmeli miyiz?
Hayır, haftada 2-3 deneme çözmemelisiniz. Bence şu an daha konuları öğreniyorsunuz ve konuları bitirmediniz tabii ki. Yani bitirmediğinizi düşünüyorum. Bitirenler herhalde %1 bile değildir. Yani benim düşünceme göre. O yüzden bu haldeyken haftada 2-3 deneme çözmemelisiniz. O yüzden şu an haftada bir tane deneme çözün. Atıyorum bir hafta tyt denemesi çözüyorsanız öteki hafta ayt denemesi çözün. AYT'de konularınız tabii ki daha hani bayağı var. O hiç bitmemiştir. Belki TYT'de belki biraz daha ilerlemişsinizdir. Ama AYT'nin bitmesine daha bir süre, tabii ki büyük bir süre var. O yüzden AYT'yi sadece görme amaçlı, biraz da pratik amaçlı çözüyorsunuz. Ama tyt genel olarak daha kolay şu an deneme olarak çözebilirsiniz AYT'ye kıyasla. TYT'de konularınız şu an çünkü daha hani ileri seviye olabilir. Ama tyt denemesini de abartmaya gerek yok. Çünkü zaten ileride de çok çok tyt denemesi çözeceksiniz. Şu an ayarında, yani haftada bir tyt, ondan sonraki haftada işte bir ayt şeklinde çözerseniz sizin açınızdan daha yararlı olur. Ve bu geri kalan denemeye harcamadığınız vakti konuları çalışarak, ondan sonra konuları bitirdikten sonra denemeye daha fazla vakit ayırarak ilerlerseniz hedefinize ulaşmak için doğru adımlarda ilerlemiş olursunuz. Başka çok sık sorulan bir soru da ders planı nasıl yapmalıyız diye bir soru. Aslında bu soruya cevap olarak çok yakın bir zamanda uni101 kanalıyla bir video çektik. Yani çekeli bir hafta bile olmadı. Onun da linkini açıklamaya koyarım. Onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel anlattık orada. Ve benim geçen sene yine plan hazırlamaya yönelik bir videom da vardı. Onu da izleyebilirsiniz. İkisini de açıklamaya koyacağım. Zaten ikisi hemen hemen benzer şeyler. Çünkü ikisini de hani kendi ders çalışma mantığımla ilerledim. Kendi ders çalışma planımı anlattım size. Nasıl plan yapabileceğinizi anlattım. O yüzden siz ikisinden istediğinizi seçip onu izleyebilirsiniz. Ve şimdi artık bir soru değil, direkt size bir taktik vereceğim. Arkadaşlar, hocalarınıza soru sorun. Bildiğiniz gibi okullar artık yüz yüze açıldı. Bildiğiniz gibi diyorum. Gidiyorsunuz zaten. O yüzden bu fırsatı kullanmanız lazım. Online dönemde hocalara soru sormak bence biraz daha zor oluyordu. Ama şu an mesela bir teneffüste hocanızın yanına giderek, tabii ki hani Covid tedbirlerine de dikkat ederek, hocanız bu konuda ne kadar dikkatli bilmiyorum. Ama tabii ki maskenizi falan takmanız lazım. Hocanızın yanına giderek testlerinizde ya da haftalık denemenizde çözemediğiniz soruları hocalarınıza sorun. Çünkü soruyu sormazsanız çözmeniz hiçbir şey ifade etmez. Bu online değil de yüz yüze dönemi avantajını bu şekilde yakalayabilirsiniz ve öğle teneffüsleri de bunun için geçerli. O yüzden teneffüslerde hep dinleneceğim diye düşünmeyin. Öğretmenlerinize soru sormak gerçekten hedefinize ulaşmak için çok önemli bir yol. Başka bir önerim size, eksiklerinize ağırlık vermeniz. Herkesin iyi olduğu ders, herkesin iyi olduğu konu aynı değil. Benim mesela matematiğim iyiydi. O yüzden ben matematiğe daha az emek verdim, daha az çalıştım. Ama diğer derslerime, özellikle Türkçe ve biyolojiye mesela daha çok emek verdim. Çünkü onlar en kötü derslerimdi. Siz de kendinizde en iyi ve en kötü dersin ne olduğunu belirleyip buna yönelik çalışırsanız çalışmanızdan en çok verim almış olursunuz. O yüzden kendinizi tanımanız, kendinizin ne yapabildiğini, ne yapamadığını fark etmeniz gerçekten üniversite sınavı çalışması sürecinde ve hatta hayatımızın hani tamamında çok önemli bir şey. O yüzden bunu düşünerek ders çalışmanızı kesinlikle öneriyorum. Arkadaşlar çok sık sorulan bir soru daha var. Mezunların sorduğu bir soru.
Mezuna kaldım ve atıyorum tıp istiyorum, bunu başaramaz mıyım? Herkes başaramadığımı söylüyor. Buna cevabım şu ki tabii ki başarabilirsiniz. Yani bunu tek cümleyle ifade etmek gerekirse cevabım bu. Ama bu sizin çalışmanıza bağlı tamamen. Mesela ben sınav hazırlanırken mezuna kalmış bir arkadaşım da vardı. Ve size şunu söyleyeyim. Bütün hani özdebir denemelerinde falan ilk yüzde değil ilk 10 içerisine giriyordu. Yani gerçekten büyük bir başarı. Ama şöyle bir şey oldu. Bir süre sonra çalışmasını azalttı. Artık çalışmamaya başladı. Ondan sonra sıralamada tabii ki biraz düşmeler yaşandı. O yüzden tamamen sizin çalışmanıza bağlı. Eğer düzgün, uğraşarak güzel bir şekilde çalışırsanız tabii ki istediğiniz yere tıp olsun, derece olsun girebilirsiniz. Mezunlar bu sizin içindi. Başka bir soruya gelelim. Matematik çözemiyorum, ne yapmalıyım? Bu çok önemli bir soru bence. Bunun için ilk söyleyeceğim şey, eğer konudaki bir soruyu çözemiyorsanız o konuda ilk temel soruları çözmeye çalışın. Temel soruların çünkü belli bir çözüm mantığı var. O mantığı öğrendikten sonra diğer soruları da o mantıkla çözebiliyorsunuz zaten. Matematikte hani isterseniz sınırsız sayıda farklı soru yazabilirsiniz. O ayrı bir konu ama soruların mantığı, hani lise seviyesinde soruların mantığı yani belli bir çemberin dışına çıkmıyor. Tabii ki zor sorular arada olabilir ama eğer o mantığı kavrarsanız soruların çoğunu, hani matematik çözemiyorum diyenler bile o çemberin içinde yer alan soruları çözebilir ki matematik sınavlarındaki soruların çoğunluğu da böyle oluyor zaten. Şimdi gelelim, soru çözerek mi çalışmalıyım yoksa konuları okuyarak mı çalışmalıyım? Benim kanaatim konuları okuyarak çalışmanız yönünde ama yıllar içerisinde fark ettim ki herkes farklı bir şekilde konuları daha iyi çalışıyor, konuları daha iyi anlıyor. O yüzden siz hangisi daha iyiyse sizin için bunu kendiniz anlayıp bu doğrultuda ilerleyin. Bence konuyu ilk önce çalışmak daha mantıklı çünkü konuyu öğrendikten sonra soruyu çözüyorsunuz. Bu yüzden konuyu anlamış mısınız, anlamamış mısınız o belli oluyor ve anlamadıysanız anlamadığınız yerlere tekrar bakın. Çok sık sorulan bir soru daha. 12. sınıfa başlarken herkes şunu soruyor. Temelim yok, bu sene istediğim hedefe ulaşamayacak mıyım acaba? Arkadaşlar bu şekilde düşünmeyin çünkü önünüzde daha bir sene var. Ve eğer o bir sene içerisinde eksiklerinizi kapatacak kadar çalışabilirseniz, ki biraz ekstradan çalışma anlamına da gelebilir. Eğer bunu başarabilecek kapasitedeyseniz, bunu başarabilecek bir kişiyseniz zaten hedefinize ulaşırsınız. O yüzden 11. sınıfta hiç TYT çalışmadım deyip şu an moralinizi bozmaya hiç gerek yok. Şu an yapmanız gereken sınava kadar olan zamanınızı en iyi şekilde kullanmak. O yüzden şu an hiç geriye dönük bir şekilde ne üzüntü ne pişmanlık hiçbir şey yaşamayın. Şu an elinizde kalan süreyle hedeflerinize ulaşmaya bakın siz. Size en önemli önerilerimden bir tanesi de öğünlerinizi düzenlemeniz. Özellikle kahvaltı. O yüzden ne yediğinize ne içtiğinize dikkat edin. Ve hani bu demek değil ki abur cubur hiç yemeyin falan filan, o anlamda demiyorum. Diyorum ki düzenli beslenin, az yemeyin. Hani aşırı çok da yemeyin. Belki biraz çok, hani biraz fazla yiyebilirsiniz ama Yine sağlıklı bir şekilde çok üst düzey ya da çok alt düzeye kaçmadan beslenmenizi sağlayın. Çünkü gerçekten beslenme de önemli bir faktör. Çünkü beyniniz de bilgileri hem kaydederken hem soruları çözerken enerji harcıyor. O yüzden bu enerji harcaması için sizin de bedeninize enerji almanız lazım. Bunu da beslenerek yapıyoruz. O yüzden beslenmenize dikkat edin. Peki sosyale ne zaman çalışmaya başlamalıyız? Sosyal için tarih ve coğrafyaya şimdiden çalışmaya başlayın başlamadıysanız. Tarih ve coğrafyaya başlayın. Ama din ve felsefe ikinci döneme bırakın. Zaten bunun hakkında bir video çekmiştim. Onu da hani üstte falan koyarım. O yüzden şimdilik bu dediğim aklınızda kalsın. Tarih ve coğrafya şu an çalışmanız açısından önemli. Ama felsefe ve dini ikinci dönemde halledebilirsiniz. Netler ne zaman sabitlenecek? Arkadaşlar netler hiç sabitlenmeyecek. Netleriniz hep belki biraz yukarı biraz aşağı oynayacak ama genelde bir artış olacak tabii ki netlerinizde genele vurduğumuzda. Ama netleriniz hiç sabitlenmeyecek ki benim son güne kadar, yani son haftaya kadar netlerimde artış oldu. Tabii ki arada dalgalanmalar yaşandı ama genel bir artış oldu. O yüzden sınava 2 ay kala netler sabitlenecek, sıralamalar sabitlenecek diye bir şey kesinlikle yok. Son ana kadar netleriniz ve sıralamanız artacak. O yüzden hiçbir şekilde yılmadan son güne kadar elinizden geleni yapmanızı istiyorum. Son olarak da şu soruyu söyleyeyim. Çalışmamıza değiyor mu her şeyin sonunda? Hani buna belki sen niye cevap veriyorsun diye bir hani yorumlar olabilir. O yüzden şunu söyleyeyim. Çoğu kişide gördüğüm şey, gerçekten emeğinizin karşılığını alıyorsunuz sınavın sonunda. Ve eğer yeterince emek göstermemişseniz yaşayacağınız pişmanlığı yaşamamış oluyorsunuz çalışınca. O yüzden şu an elinizden geleni yaparsanız sınav bitince de artık değdi mi değmedi mi siz söylersiniz bana ki değeceğine eminim. O yüzden umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı bir şeyden bahsettim. Yorumlara gelecek videoda neler istediklerinizi yazın. Ben çünkü bunları not ediyorum ve sizin sorularınıza yönelik cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda izlemediyseniz Koç Üniversitesi hakkında güzel videolar çektim. Onlara da bakarsınız. Eğlenceli videolar oldu. Boş vaktinizde onları izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu an gördüğünüz gibi okulda bir sınıftayım. Diğer videolarımı nerede çekeceğimi bilmiyorum. Şu an arka plan güzel diye burayı seçtim. Sınıf arka planıyla video çekme ya da başka bir yerde başka bir arka planla video çekme hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz.